Türkiye'de pek çok kişi erken emeklilik ve kısmi emeklilik koşullarını araştırıyor. Erken emekli olmak isteyenler E Y T kapsamına giremeyenler erken emeklilik müjdelerini yakından takip ediyor, on yıla kadar erken emeklilik formülü açıklandı. E Y T kapsamı dışında kalan staj ve çıraklık sigorta süreleri olmasına rağmen emekliliği elde edemeyen pek çok kişi için yeniden emeklilik düzenlemesi yolda. Yaklaşık iki yüz elli bin kişi bu problem ile karşı karşıya kalmış durumda. Kısmi emeklilik ve E Y T dışı erken emeklilik seçenekleri gündeme geldi. Peki, kısmi emeklilik için hangi koşullar aranıyor? E Y T dışı erken emeklilik mümkün mü? İşte konuya dair tüm merak edilenler. Türkiye'de pek çok kişi emeklilik ve kısmi emeklilik fırsatlarını değerlendirmeye çalışıyor. E Y T yasası ile birlikte pek çok kişi emekliliği sağlarken iki yüz elli bin kişi staj çıraklık dönemi sigortası sayılmadığı için erken emekliliği elde edemedi. Bu probleme çözüm aranırken kısmi emeklilik ve E Y T dışında kalanlar için yeni bir seçenek oluşturuluyor. Artık on yıla kadar daha erken emekli olmak mümkün olacak. Erken emeklilik için seçenek oluşturuldu. Erken emeklilik hayali kuranlara farklı seçenekler oluşturuluyor. Özellikle yeni bir yasa ile kısmi emeklilik fırsatından yararlananlara E Y T kapsamında kalan staj ve çıraklık sigortası mağdurlarına büyük önem taşıyan bir fırsat oluşturuldu. Kısmi emeklilik kimleri kapsıyor? Kimler bu fırsattan yararlanacak? Staj ve çıraklık mağdurlarına kısmi emeklilik imkanı. E Y T kapsamı da emekli olacak vatandaşlar Mart ayında meclisten geçen yasa ile birlikte dilekçelerini verdiler. Bu yasayla birlikte sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine öncesi sigortalı olanlar yaş şartına bakılmaksızın prim ve sigortalık süresini tamamlamaları durumunda erken emekli oldular. Ancak staj ve çıraklık sigortası E Y T kapsamında sayılmadı ve bu durum pek çok vatandaş için mağduriyete sebep oldu. Staj ve çıraklık sigortası mağdurları bu sorunun çözülmesi ve emekli olabilmek için mücadeleye girdi. Bu kişilere de kısmi emeklilik sözü verildi. Yeni düzenleme ile kısmi emeklilik mümkün mü? Çok yakın zamanda meclise gelmesi beklenen yeni emeklilik düzenlemesi ile ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı faaliyetleri yürütüyor. Kasım ayında bu çalışmanın masaya yatırılacağı ve meclise taşınacağı bildirildi. İkinci torba yasa ile birlikte meclis gündemine gelecek olan kısmi emeklilik düzenlemesi, E Y T'yi kaçıran pek çok kişinin erken emeklilik hakkını yeniden elde edebileceğini ortaya koydu. Kısmi emeklilik kimlere sağlanacak? Kısmi emeklilikte beklentiler oldukça fazla. Çalışma yaşamını daha esnek ve planlı bir şekilde yönetmeye yardımcı olacak bu emeklilik sistemi emeklilik yaşına gelmemiş olmasına rağmen kısmi emekli olmayı imkanını sunuyor. Kimileri kısmi emeklilik hakkını elde edecek koşulların ne olduğunu araştırırken bu koşullarla ilgili kesin bilgi resmi kanallardan gelecek.